Ablacığım merhabalar. Ekonomiyi soracağım ama nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Ekonomi çok güzel görünüyor. Allah şükürler olsun. Allah bin kere razı olsun.
Birazcık sinirlenmiş gördüm seni.
Hem de nasıl sinirliyim bak, işten geliyorum yorgunum, aldığım para yeterli değil. Beş buçuk milyar para alıyoruz. Elektriğimiz, suyumuz, kiramız, çocuklarımız. Artı yani açız aç aç.
Niye böyle oldu anne?
Aç. Nereden bileyim ben? Gelen başbakanımızdan Allah ne muradı varsa versin.
Sence iktidar değişmeli mi yoksa bu iktidar bu durumları düzeltebilir mi?
Vallahi düzeltirse iyi olur. Düzeltmezse de
Peki bugün bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın? Kim o?
yırtmak.
Niye yırtacaksın?
Yırtarım abi. Başbakana o artı oy vermek istemiyorum. İstemiyorum.
Başka partiler yok mu vereceğim?
Başkaları da onlar da zaten hiçbir şeye benzemiyor ki. Konuşmadan acizdi onlar da benim gibi.
Onlar da konuşmadıkları için vatandaş bilgilenemiyor.
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum abi. Ne, vallahi benim buna kameraya çekirdi. Akşam televizyona falan çekin. Gebertim.
Ama diyorsun artık diyorsun AK Parti'ye oy vermiyor.
Bıktım, bıktık.
Ki vermişsin bundan önce. Fikrini ne değiştirdi?
Verdim. Hayat değiştirdi abi. Ben bir bayan olarak artık çalışmaktan bıktım, usandım. Çoluğum çocuğum geçinemiyor. Ben geçinemiyorum. Yani darmadağın olduk yani. Gerçekten dağıldık yani.
Cumhurbaşkanını burada görseydiniz söyleyeceğiniz ilk söz ne olur?
Ne mi oldu? Sen aldığın kadar parayı alırsın, yersin, sefa çekilsin. Biz de bak halimize bak derdim, yeterdi yani. Şu halimize iyi baksın yani.
Ne oldu anne artık halimiz? Nereye gidiyoruz?
Bak şimdi işten geliyorum açım, aç. Param yok ki karnımı doyurası.
Artık bu durumda mıyız?
Öyle.
Ama açım diyenler yalan söylüyor diyorlardı anne.
Vallahi bizde para yok. Olanlar gerçekten geçiniyor. Yani ama bizde yok. Yani gerçekten yani herkes başbakan yardım veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Ben asla hiçbir şey görmedim bu zamana kadar. otuz dört sene ben İstanbul'dan, otuz dört sene başbakandan ben bir şey görmedim. Herkese her şeyi verdi, etti dediler. Ben bir şey görmedim. Ne çocuklarım gördü ne ben gördüm.
Bundan sonra da oy moy yok diyorsun.
Yok.
Peki annem sağ ol.
Bitti. Bitti.
Hoş geldin.
<laughs> Ya ya.
Nerede yaşıyorsun abi? Almanya deme bana.
Ya Almanya değil abi.
Nereden?
Fransa'da.
Fransa. Nasıl görüyorsun abi? Tatile geldin ama buradaki ekonomi nasıl sence? Eurolar da var ama size de pahalı geliyor mu artık?
Eurolarda. Yok, bize niye pahalı gelsin ki? bire on sekiz alıyoruz.
Sizin için her şey güzel değil mi?
Ya yok, bizim için her şey güzel değil.
Hayır hayır. Euro kazandığınız için her şey güzel.
Ya burada güzel, orada güzel değil.
Hı hı.
Burada güzel, tabii güzel.
Buranın ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çoğu vatandaş diyor ki sıkıntı içerisindeyiz.
Bence sıkıntı yok da denetim de yok.
Ne gibi sıkıntı yok abi? Ekmek beş lira oldu ya.
Yok yok yani denetim yok abi. Denetim yok.
Kim denetleyecek?
Devlet denetleyecek.
E niye denetlemiyorlar?
Almış böyle gidiyor. Sistem gelmiş ta şeyden beri.
Sistem değişti.
Değiş.
Sistem bayağı oldu değişti.
Yok, o değişmedi.
Başkanlık sistemine geçti.
Ya ne değişti abim ya? Neyi değişti?
Başkanlık sistemi var abi. Nasıl değişmeyecek?
Olsun başka. Ya tamam bir adam.
Yani o sistem, eski sistem artık yok.
Yok yok, o eski sistemde de aynıydı abi.
Abi eski sistem yok ama.
Aa, tamam da aynıydı.
Sistem değişti.
Bence değişmedi.
Hani biz hep diyoruz ya işte sistemden şikayetçiydik.
Bence değişmedi.
Sistem değişti, gene aynısı.
Yok, bence sistem değişmedi. Aynı devam ediyor.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Ben Tayyip'e veririm.
Neden abi?
Baba adam abi, o kadar ya.
Ne konuda?
Ya bizi Türk yapan adam ya. Türk, Avrupa'da ya.
Nasıl Türk yapan?
Avrupa'da ismimizi yani diyen adamlar yani.
Niye abi? Önceden sen Türk diyemiyor muydun ya Avrupa'da?
Arap diyorlardı bize ya. Müslüman diyordu, bitti.
E sen de deseydin ben Türk'üm.
Evet, de, kabul ettiremiyordu.
E şimdi ne fark etti? Gene Arap diyorlar o zaman.
Yo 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 hayır abi.
Ne diyorlar?
Türksün abi, bitti.
Nasıl oluyor abi o? Nasıl değişti bu seçim?
Ya işte adam kabul ettirdi.
Nasıl kabul ettirdi onu soruyorum işte.
Ya kabul ettirdi işte, nasılsı yok. Önceden niye diyemiyorlardı bize?
Nasıl abi? Önceden hani diyorsun ya Arap diyorlarmış size. Şimdi Türk diyorlarmış.
E, önceden kimse bizi adam yerine koymuyordu.
Ne oldu da ne oldu da size Türk demeye başladılar?
Ya adam adam gibi dış politika yaptı, o kadar.
Hangi konuda?
Ya her konuda ben.
Dış politikamız iyiymiş şu an.
Tabii ya, Çavuşoğlu gibi adam var mı ya?
E dış politikalar e dış politikalar iyi olsa dolar bu seviyede olur muydu?
Ya ben ya olma o, biz bir euro bir lirayken de geliyorduk Türkiye'ye.
Euro on sekiz olur muydu? Evet geliyordunuz ama şu anda bire on sekizsiniz.
E, geliyorduk yani.
Peki abi teşekkür ederim. Dur bakayım.
Denetim, vergi alacaksın bir de, bu kadar.
İnşallah abi sen dönmeyi düşünüyor musun? E madem burası iyi dön.
Yo. Yo, ben iyi demedim ki. Ben iyi demedim.
Burası iyi.
Yo, be, dışarıdan gelirsen iyi.
E her tarafta iyi bir şey. Burada yaşayanı?
Burada yaşayana iyi değil.
E abi Avrupa gurbetçilerimiz diyeyim.
Doğruya doğru.
İki farklı fikir var. Diyor ki bir taraf biz oy kullanalım, bir tarafta diyor ki biz sizin kaderinizi etkilemeyelim. Hangisi doğru?
Biz oy kullanalım.
Oy kullanın.
Evet.
Ama burada yaşamıyorsun, size iyi, burada yaşayana kötüymüş hani.
E olsun. Yo yani burada şimdi kötü. İki seneden falan kötü. İki, sene, iki sene falan oldu yani.
Biz sürünelim siz gezin mi?
Yok abi, öyle şey olur.
Biz abi sürünmeye devam, siz yaşamaya devam o zaman.
Ya sen şurada, sen onu geç de abicim. Şuradaki milleti Avrupa'da gör, ben istediğini veririm sana.
Vallahi abi ben burada kime sorduysam hepsi yurt dışından gelen, biliyor musun?
Sen bu, sen Türkiye'deki özgürlüğü Avrupa'da gör, istediğini veririm.
Hangi konuda özgürlük mesela?
Her türlü, her türlü.
Ne mesela? Bir örnekle abi ya.
Her türlü abicim ya. Her türlü abicim.
Örnekle, bir tane örnekle.
Her türlü.
Bir tane örnekle, bir tane örnekle.
Ya şurada rahat rahat geziyor değil mi millet?
Avrupa'da gezemiyor musun?
Gezemiyorsun tabii.
Nasıl gezemiyorsun?
Gezemiyorsun, adam sana diyor ki çıkar cüzdanını diyor ya.
Kim diyor bunu?
Avrupa polis diyor.
E burada da diyor metroların çıkışlarına hiç girmiyorsun galiba.
Yok abicim. Ya şuradaki milleti görüyor musun şuradakini?
Buradakilerin hepsi turist abi.
Milyon var değil mi abicim şimdi burada?
Burada milyon yok.
Milyon var.
Burada milyon yok.
Vardır vardır. Şurayı bir gez, milyon vardır.
Yok abi. Milyon olsa şu anda adım atılacak yer olmaz.
O milyonu, o milyonu Paris'te göremezsin işte.
Göremez misin?
Göremezsin.
Abi Paris'e de gittim. Bence sen bence başka şeylerse görmüşsün.
Yok abi, ben yirmi sekiz seneden beri yaşıyorum. Sen geç o işi. Ya ya.
Hangi ülkede kalıyorsunuz?
Fransa'daymış.
Fransa, evet.
Sen abi, sende de bir gurbetçi sezdim.
Ben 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 Hollanda'dan geliyorum.
Hoş geldin abi.
Hollanda'dan geliyorum.
Nasıl buranın ekonomisi?
Bur- Buranın şimdi e, buranın buranın ekonomisi işler açısı, onu söyleyeyim.
Amsterdam'ı da gördüm bu arada, biliyorum.
Tabii canım, işler açısı. Biz demiyoruz ki güzel.
İşler açısı yani Allah A-
Abiye iyi, sana iyi, gurbetçime iyi.
Bana iyi değil.
A- Allah
Öyle dedin.
Ya abim de, iki abilerim yaşıyor burada benim. Onlara da iyi değil.
Bana iyi dedin sen.
Yok yok ya. Ya abicim sen şimdi bir verip on sekiz aldın mı tabii iyi olur.
Bana iyi demedin mi? E tamam işte onu söylüyorum ben de zaten.
E işte yani.
ya işte denetim olmadığı için şimdi buradaki esnaf kendi kafasına göre fiyat yapıyor.
Abi esnaf da diyor ki biz yapmıyoruz.
Benim ufak bir ufak bir şirketim var.
Pardon, tane tane, tane tane gidelim.
Evet.
Esnaf da diyor ki bizle alakası yok. Gelen mal belli, fiyatı belli diyor.
Ya geçsinler o işi ya.
Mazot belli, nakliyesi belli diyor.
Geçsinler o işi ya.
Ama çok gizlenen şeyler var birader.
Neler var mesela abi?
Yani fiyat olarak devletten gizlenen fiyatlar var.
Ondan sonra stokçuluk var. Hani sadece devletin yetersizliğiyle alakalı olan bir şey değil bu.
Devlet değil, hükümet.
Yani hükümet olarak, pardon, evet, hükümet olarak, evet, aynen, aynen öyle.
Devlet sen, ben, o.
Ya hükümet doğru abi, denetim yok, yetersiz.
Hükümet tamam. Hükümetin hükümetin yanlışları var mı? Var. Evet var. Ama hataları da çok.
Nedir mesela yanlış ve hatalı?
Hataları da çok. Yani yanlış olarak denetim yok abi. Onu söyleyeyim. Denetim hemen hemen yok.
Sadece denetimle mi bitiyor abi? Paramız neden mesela bire on sekiz oldu sizin karşınızda?
bire on sekiz oldu.
Neden olmuş olabilir mesela?
Bu, bu fazla ellerin bu ülkenin üstünde olduğundan dolayı.
Hangi eller abi?
Yani şöyle söyleyeyim.
Kim o eller ya da?
Şöyle söyleyeyim. İşte bir nevi dış güçler, dış güçler.
Kim o dış güçler? Siz mi?
Yok yani Amerika'nın kendisi tabii ki. Zaten başta onlar, İsrail. Ee,
E niye dost olduk İsrail'le? Niye uçuşlarımız başladı?
şu an şu, şu an şu an şu an inan ki birader, yani bilmediğimiz çok şeyler dönüyor.
Amerika ile niye her şeyi toparlıyoruz? Ne var abi? Bilmediğimiz bir şey varsa sıkıntı demektir işte.
İnan ki yani e, yani şimdi
Demek ki açık konuşulmuyor bize karşı.
bana göre açık söyleyeyim, açık söyleyeyim. Bana göre en güzel, en şeffaf, en doğru politikayı yapan rahmetli Özal'dı şimdiye kadar.
Hı hı.
Onu söyleyeyim yani. Onu söyleyeyim.
Abi biz de neden kör ölünce badem gözlü olur derler ya.
Evet, evet.
Neden biz hep ölmüşlerimize tabii ki de saygılıyız ama hep öldükten sonra değerlerini anlamaya başlıyoruz?
Evet. Evet, ne yazık ki öyle.
Niye böyle?
Ne yazık ki öyle. Hayattayken kıymet bilmiyoruz, anlamaya çalışmıyoruz ve birlik ve birlik yok bizde.
Eyvallah. Oy kullanıyor musun abi?
Oy, hayır, kullanmayacağım.
Türkiye için.
Hayır.
Kullanıyor musun normalde? Bu hakkın var mı?
Ee, yok, hiç kullanmadım.
Hiç kullanmadık.
Hiç kullanmadım.
Kullansaydın kime verirdin?
Ee, kullansaydım verebileceğim bir parti yok biraz.
Neden abi?
Onu söyleyeyim yani, açık söyleyeyim. Çünkü yani güvenebileceğim bir parti yok. Çünkü her parti hükümete geldikten sonra özünü, aslını kaybediyor. Bana göre.
Burada yaşamayı hiç düşündün mü?
Burada yaşamayı tabii ki çok isterim.
Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Sistem Hollanda'daki, Almanya'daki olduğu zaman gelirim.
O zaman gelmeyeceğim.
Yani yani kısacası.
<laughs> O zaman gelmeyeceğim.
Kısacası evet, yani belki altmıştan sonra, zaten altmıştan sonra ha gelmesin ha gelmemesin, zaten bitiyorsun.
O zaman gurbetçilerimiz bize tabii ki döneceğim dediği zaman aslında birazcık da kurnazlık yapıyorlar yani, öyle mi?
Evet. Yani bir, bir nevi bir nevi öyle diyebiliriz. Evet, doğru. Bir nevi evet.
Gelmeyeceklerini bile bile bizi kandırıyorlar.
Evet. Evet, bir nevi öyle diyebiliriz.
Biz neden kandırılıyoruz abi? Neden gurbetçiler? Bizi herkes kandırmaya başladı. Gurbetçiler bile bizi kandırmaya başladı baksana. Niye kanıyoruz biz?
Yani e, kandırma yani değil aslında da şimdi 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 şöyle söyleyeyim yani ben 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 vatanımı, ülkemi çok seviyorum tabii ki.
Neden kandırıyorsunuz bizi? <laughs> Az önce kandırmaydı. <laughs> Hepimiz seviyoruz.
Yani benim benim arzum, isteğim vatanım, ülkem en üst seviyelere gelsin.
Onun için de burada olup çalışmanız lazım işte.
En üst en üst ekonomiye gelmesini isterim.
Abi işte burada olup çalışmanız lazım onun için de.
İşte onda da birlik lazım, samimiyet lazım, doğruluk lazım. Ee,
E siz gelip hiç bu birlik, beraberlik, samimiyeti kurdunuz mu burada?
burada yani ben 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 üç yaşındayken Hollanda'ya gittim.
Denediniz mi bu şansı, denediniz mi? Hı hı.
Orada büyüdüm. Orada orada okula gittim. Orada gözlerimi açtım. Yani ne yazık ki kendi ülkemde olamadım. Ama işte yani güvenilir yani güvenilir bir toplumumuz yok. Ya ne yazık ki.
Abi sen oy kullanmıyorsun ki zaten.
İnan ki inan ki yani
Güvensen ne olur, güvenmesen ne olur. Sen oy da kullanmıyorsun. Buranın vatandaşı da değilsin anladığım kadarıyla.
yok yani benim benim oy kullanmaya hakkım yok bir kere.
Hı hı, işte oranın vatandaşlığını aldığınız için öyle oldu zaten.
Hakkım yok. Evet, aynen öyle. Aynen. Çünkü ben çünkü ben buradaki gidişatın tamamını tam olarak bilmiyorum.
Siz artık burası için Bir turistsiniz yani.
Ya ben ben inşallah öyle olmaz. Öyle olmaz ve ben böyle olmasını istemiyorum.
Ama vatandaşlık orasıymış abi.
Hayır. Yani burası tabii ki burası benim ülkem. Yani benim geldiğim yer bura.
Ama vatandaşlık ora.
Vatandaşlık hem ora hem bura. Hem ora hem bura.
E, oy kullanabiliyorsun o zaman abi, çifte vatandaş.
Evet, oy kullanabilirim ama kullanmıyorum.
Ha sen kişisel tercih olarak.
Niye? Evet. Evet. Aynen öyle. Çünkü buradaki milletin durumunu, buradaki piyasanın durumunu açık söyleyeyim tam olarak bilmiyorum.
Abi bizi kan
Bilmediğim için de buradaki milletin kaderini oynayamam.
bizi kandıran gurbetçiler için bir şey söylemek ister misin? Neden bizi kandırdıklarını veya kandırmaları mı gerektiğini, kandırmamaları mı lazım?
Ya tamamen çoğu oranın kültürünü almış. Sizin anlayacağınız vatanını, yurdunu, milletini unutmuş. Sol partiler bana göre denetimde daha dürüst.
Hı hı.
Onu açık söyleyeyim. Onu açık söyleyeyim. Yani sağcılardan daha dürüst oluyorlar.
E, sağcılar da İslam, İslam abi ama.
Genelde. Genelde.
İslam adı altında hep konuşurlar. İslam'ı kullanarak işte her şeyin daha doğru olacağını söyleyecek, söylüyorlar.
Abi yani siyasetin abi
E neden sol daha düzgün, sağcılar böyle yapıyor o zaman?
yani siyasetin evet yani siyasetin dinle bir alakası yok.
Soldan beklediğimizi sağdan mı görüyoruz biz?
Olmaması lazım. Siyaset ve din ayrı iki kurumlar yani. Bunu yani dini sen siyasete alet edemezsin. Veya siyaseti dine alet edemezsin. Hayır, bu tamamen yanlış. Ben buna karşıyım. Doğruluk, dürüstlük varsa korkmayın.
Peki abim, çok teşekkür ederim. Bunların hepsi var mı bizde?
İnşallah olacak.
Ol, yok diyorsun ya.
İnşallah olacak.
<laughs> İnşallah abi, bizim de temennimiz o yönde.
İnşallah olacak. Allah işinizi rast getirsin. İnşallah bu şekilde konuşarak, birbirimize anlaşarak, birbirimizi anlayarak daha güzel yerlere geliriz inşallah.
Amin hepimizin. İnşallah.
Temennimiz bu. İ
Konuşmayı ve anlamayı öğrendiğimiz zaman her şey daha güzel olacağını biz de düşünüyoruz zaten abi.
Aynen öyle. Tek duam, tek duam zaten Ya Rabbi bütün dünyadaki bütün işleri iyi insanların eline ver.
Amin.
Kısacası.
Amin abi.
Duam bu.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun abi.
Sağ olun.
Ekonomiyi soruyorum ama nasıl görüyorsun ekonomiyi abi? <laughs> Günün komik sorusu mu oldu bu artık?
Biraz zor. <laughs> Zor. Aynen.
Niye böyle olduk abi? Nasıl düzelecek bu durumlar?
Bu durumda dünyayla beraber düzeleceğiz yani.
Dünya ile beraber.
Aynen.
Abi dünyada da
Çünkü yalnız başımıza yürümüyoruz yani.
kimle yürürüz? Hani dış güçlerle bizim işimiz yoktu.
Dışta güçlü bir şey yok ki. Komşunda işin olmaz mı? Olur.
Olur.
Yani komşu hastaysa biz de hasta olduk yani.
E işte komşularımızla barışıyoruz ama tek tek.
Tamam işte belki düzelir yani.
Abi komşularımızda yüzde sekiz, yüzde dokuz enflasyonken bizde yüzde seksen, o da resmisi. Gayri resmisini hiç söylemiyorum.
<laughs> Gayri resmisi de var tabii de.
Tabii gayri resmisi de açıklanıyor.
Ya biraz da vatandaşlar da olarak da ya.
Ne konuda abi vatandaşın?
Mesela bir su kaç liraydı? yirmi kuruştu değil mi?
Hadi bir liraydı diyelim abi, elli kuruş, yetmiş beş kuruş, elli kuruş, yetmiş beş kuruştu.
bir lira değildi, yirmi kuruştu. Aynen. E şimdi kaç lira?
beş lira, dört lira.
E, bu suyu bu kadar niye, ne oluyor yani? Suya zam mı geldi? Cenab-ı Allah suya zam mı yaptı?
E şöyle yapalım abi.
Niye öyle oluyor yani?
Ekmek yetmiş beş kuruştu, beş lira oldu. O nasıl olacak?
Hadi o buğday çiftçi ama su doğal kaynak.
Su doğal kaynağı. E bunun bir işlemesi var, taşıması var, paketlemesi var.
Ne var sadece bir şeyi var ya.
E niye abi? O zaman aç çeşmeyi doldur.
Yani onu diyorum işte, o niye o kadar geliyor ki?
E çeşmeden ne kadara geliyor sana?
Çeşmeden bedavaya gelir. Niye gelir?
Nasıl bedavaya geliyor? Su fatura ödemiyor musun?
Ya bizim köyde bedava işte.
Fatura ödemiyor musun?
Yo.
Ha sen köyde bedava diyorsun.
Aynen.
Daha doğal kaynak. Pe şehre inince ne olacak?
<laughs> Aynen. <laughs> Şehri.
<laughs> Şehre inince doğal bitti, parayı vermeye başlıyorsun.
Yo bu buna bu kadar zam geliyorsa diyorum. Yani su Normal doğal kaynak. Bir zammı yok yani, bir şey yok. Sadece ambalajı.
Taşıması, çalıştıran işçisi.
Ee, aynen yani buna bu kadar diye oluyor ki.
Sadece suya mı endeksli abi?
Yani yüzde kaç gelmiş oluyor? Bak yirmi kuruş diyorum sana.
Hı hı.
Bim'de yirmi kuruştu su. Aa içtiğimiz o.
E, ekmek diyorum ya bir liraydı diyeyim ben sana, dört beş lira oldu, yüzde dört yüz o zaman.
Ekmeğin bayağı bir maliyeti var. Şimdi ekmekle onu karıştırdığın zaman daha fazla şey oluyor.
Ha peynir.
En ucuz su olması gerekiyor.
Peynir. Abi su diyorsun da suyu burada beş liraya alıyorsun, iki liraya da çıkışı var.
Peynir de öyle.
iki buçuk liraya. Senden çıkışı ama.
Daha aynen doğru o da.
Tuvalet. Bir suyun maliyeti oldu sana yedi buçuk lira.
O doğrudur. Daha düzelir tabii.
Düzelecek mi bu durum?
Niye? Düzelmeyen bir şey yok ki dünyada.
Nasıl düzelir sen?
Yani sürekli aynı şey olmaz yani.
Nasıl düzelecek? Kim düzeltebilir? Mevcut iktidar düzeltebilir mi? Bir değişim olması lazım.
Yallah bak hepimiz birden düzelteceğiz yani. İktidarla bir alakası yok bunun.
Nasıl iktidarda?
Vatandaş da biraz bilinçli olacak yani. Her şey ekonomiyi yönetmekle bir alakası yok ki.
Abi ekonomiyi kim yönetiyor?
Ekonomi zaten sen her şeyi
Nasıl yok? E niye ekonomi bakanı var? Niye maliye bakanı var o zaman?
satmışsın. Senin elinde bir şey yok ki.
Geliyorum abi sana. Sen göz göze geldim geliyorum.
Ha.
E o zaman biz o bakanları...
Şimdi sen her şeyi satmışsın. Elinde bir şey yok. Devlet ne yapıyor? Tekeli var mı? Çaya zam yapabiliyor mu? Yapamıyor.
E kim sattı bunları?
E sat, iktidar sattı.
E ne geçmişten beri be abi?
Geçmişten beri özelleştirme.
Son yirmi yılda satanlara baktın mı?
Ta Özal'dan beri başladı bunlar. Yeni bir şey yok yani.
Son yirmi yılda satılanlara baktın mı?
yirmi yılda da daha fazla oldu işte.
E burada vatandaş mı satmış şimdi bu?
Vatandaş oy verdiyse vatandaş da satmış demek.
O konuda da haklısın, doğru söylüyorsun aslında abi.
Evet. <laughs> Öyle değil mi?
Sence bir sence bir değişim olmalı mı olmamalı mı?
Onaylamış yani. Bilmiyorum yani.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Kararsızım.
Neden kararsız? Bundan önce kime vermiştin oyunu?
Bundan önce M H P'yi verdim.
Millet İttifakı, Cumhur İttifakı.
İttifak olarak adlandırmıyorum. Ben parti olarak verdim.
İşte Cumhur İttifakı, İttifakı'ydı. Millet İttifakı olarak ayrıldı.
Tabii onlara vermişim o zaman. Öyle değerlendirelim.
E şimdi niye fikrin değişti abi? Bir kararsızlığa düştü.
Şimdi fikrim daha değişmedi. Daha kararsızım yani.
İşte bu kararsızlığının sebebi ne?
İşte biraz uygulamalar falan olabilir.
Hı?
Uygulamalar olabilir. Zamlar olabilir. Bu kadar etkilenmememiz gerekir.
Hı hı.
Mesela dolar ufak bir oynama oldu hemen petrole zam yapıyor değil mi?
Evet.
Dolar düştüğü zaman geri çekmekte çok yavaş davranıyorlar.
Ne olmadı? Evet. Dünyada dolar barent fiyatı düşerken benzine zam yapan tek ülkeyiz.
Aynen. Yani yüz elli dolardı geçen sene pandemide en yüksek değil mi?
Evet.
Şu anda yüz dolar.
Altında.
Aynen. Bunun daha aşağıda olması gerekiyor. Bunu yapmıyorlarsa bunu vatandaş yapamaz işte.
E bunu da mı vatandaş yaptı şimdi? Biz artık deliye mi vuruyoruz her şeyi abi?
<laughs> Öyle diyor baksana.
<laughs> Ne dediğimizi bilmeden artık diyoruz diyorsun ha.
<laughs> Doğru doğru.
Peki abim, teşekkür ederim.
Oldu.
Çok sağ olasın.
Hayırlı işler, sağ ol.
Ekonomiyi soruyorum ama nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Ee, ekonomi görecek bir şey yok. Görünmüyor yani.
Görünen hiçbir şey kalmadı mı?
Görebilsek yok, görünen bir şey yok ki.
Niye böyle olduk sence?
Nasıl göreceğiz?
Nasıl düzelecek bu durumlar?
Bu durumlar düzelmeyecek büyük ihtimal. Devletin yanlış politikası, göç, yabancıların barındırması, işsizlik, bir sürü sebep var yani.
Yanlış politikalar dediniz.
Daha ne olabilir?
Bu yanlış politikalar nelerdir size göre?
Herhalde öyle. E, yönet, iyi yönetmemek, sistem bozukluğu, saçmalık yani.
Aslında bir sistem değişikliğine de gitmiştik, başkanlık sistemine. Bu da mı bize yaramadı?
Başkanlık daha beter oldu başkanlık sistemine gidince. Hep bana hep bana oldu bu sefer.
Sizce mevcut iktidar değişmeli mi yoksa bu görevi tekrardan devam mı etmeli? Bu durumları düzeltebilir mi?
E, yeni biri gelirse ümit vaat eden biri olabilir. Ama yoksa yine aynı tas aynı hamam devam eder yani.
Sizce bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdı?
Ben oy kullanmazdım ya. Güveneceğim biri olmadığı sürece zor yani.
Neden güvenmiyoruz abi siyasetçilere artık?
E, güven vermiyorlar ki.
Ekonominin halini, insanların halini görmüyor musun abi? yüzde üç yüz zam mı olur ya? Şu, şu gün bir öğün yemek olmuş on beş lirayken altmış liraya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Verdiğin asgari ücret beş bin lira veriyorsun, beş bin lira kira ödüyorsun. Nasıl geçineceğiz? Matematiği nasıl sağlayacağız? Sağlayamayacağız. Sıkıntı yani. Çok zor.
Abi zamları Allah tayin ediyormuş. Matematikle işimiz yok biliyorsun.
Ha, Allah tayin ediyor. Yani her şeyi de o yapıyor zaten.
Fetva verildi.
Ya böyle tabii çok güzel. İnsanlar uyutmayı iyi biliyoruz ya. Bizim politikamız bu zaten. Böyle devam ederse daha da kötü olacak. Daha bir devam, uyumaya devam.
Uyumaya devam mı edeceğiz diyorsun?
Pamuk Prenses gibi. Hiç <laughs> uyanmayacağız öyle giderse.
Bir gün bir prens gelip öpecek mi?
İnşallah.
<laughs> Peki abim, çok teşekkür ederim.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Ben yabancıyım abi.
Hoş geldin abi. Nereden geliyorsun?
Hoş, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben Türkçe az biliyorum.
Yok gayet iyisin abi.
Efendim?
Nerelisin? Gayet iyisin.
Bilmiyorum. Memleket İran.
İran.
E, İran'dayım.
Burada mı yaşıyorsun abi?
Efendim?
Burada mı yaşıyorsun?
Evet.
Vatandaş oldun mu?
Hayır.
Olmadın. Olmayı düşünüyor musun abi?
Sadece oturma izin var.
Nasıl görüyorsun abi ekonomiyi?
Ekonomi vallahi şimdi zayıf.
Niye zayıf oldu abi böyle?
Ben bilmiyorum. Ben, abi ben Türkçe az biliyorum.
Düzelir mi sence?
Bilmiyorum nesi.
Düzelir mi düzelmiyor? Gayet iyi konuşuyorsun abi.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Peki abim, o zaman fazla zorlamayalım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür. Abi merhabalar. Ekonomiyi soracağım.
Neyi?
Ekonomi.
Görüldüğü gibi.
Hangi ne görülüyor onu soracağım. Ekonomiyi soracağım ama nasıl görüyorsun? Yorulmuşsun.
Evet. Ne soracaktınız?
<laughs> Ekonomiyi soracaktım. Nasıl görüyorsun?
Ekonomi. Abi ekonomi <laughs> bilmiyorum, takip etmiyorum o kadar ama kötü yani, her halden belli.
Takip etmeye gerek de yok zaten.
Aynen.
Aldığın her şeyden belli oluyor aslında ekonomi.
Belli abi, aynen. Sıkıntılı.
Nasıl düzelecek bu durumlar?
Abi bilmiyorum.
Düzelir mi ya da?
Bakacağız inşallah.
Mevcut iktidar düzeltir mi yoksa bir değişim mi olmalı?
Pek orada o konulara girmiyorum abi. Pek siyaset yapmayalım.
Yaş kaç?
on dokuz.
on dokuz aslında oy da kullanacaksın.
Evet kullanacağız ama daha karar vermedim. Daha böyle oturup adam akıllı düşünmedim yani.
Düşünseydin.
Şu an meslek yapmayı.
Veya kalbinden böyle aklından yakın olduğun bir yer var mı?
Yani ben Yeniden Refah Partisi'ne oy vermek istiyorum ama bakacağız inşallah.
Neden yeniden Refah Partisi diye sana sorayım.
Yani zihnen, fikren, düşünce yapısı olarak Fatih Erbakan bana daha yakın geliyor. Daha, daha çok tutuyorum yani onu. E, o şekilde.
O zaman mevcut iktidarın değişmesinden yanasın anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen öyle.
Ekonomi mi? Gerçek konuşalım yoksa yalan mı?
Gerçeği konuşursak memnun olurum.
Ha, sıfır.
Niye sıfır abi?
E, görüyoruz. Bak ben gerçek söylüyorum. Siz de gerçek dinleyin.
Tabii ki de gördüklerini söyle abi. Neden kötü?
Ha, ek- ekonomi bitmiştir. Türkiye'de hayat durmuştur. Televizyona çıkıp da böyle cart curt etmeye gerek yok. Millet perişan olmuştur. Kimse çıkıp da sokağa bir soruyor mu? Gariban hakkını, hukukunu ne yapıyor, kira veriyor mu, ne ne için soruyor mu? Bir tane parti siyasetçi çıkıyor mu? E, maalesef.
Niye böyle oldu abi? Neden bu hayat durdu dediniz?
He?
Hayat durdu artık dediniz.
Bak şimdi siz kaç senedir bu meslektesiniz?
Ben çok uzun zaman oldu abi. on yedi sene.
Ha, on yedi sene, yirmi senedir kim yönetiyor?
AK Parti.
Ha bak orada dur. Suç kimde?
Bizlerde mi diyorsun abi?
Bizde değil. Birincisi bizdeki oy veriyoruz. İkincisi bizi yöneten.
Bizi yöneten de ne gibi kabahatler vardır sence abi?
Çok çok. Kardeşim Fakir fukara köprüleri mi tencere koyuyor? Öyle mi? Yollar, evet yollarımız olsun, köprülerimiz olsun. Ama gariban mutfakta ne yiyor?
Ne yiyor abi gariban? Pişiyor mu daha doğrusu?
Ya ne?
Kaynıyor mu?
Ya ne, kaynamaz ki kardeşim. Bir simit beş lirayken, tamam mı? Bir su üç lirayken sen hadi düşün. Ya ben bir emekliyim. Ben dört bin sekiz yüz lira maaş alıyorum. Ben sana veriyorum. Bir ay geçin.
Geçinemem abi. Çok net söyleyeyim ben sana.
Bak benim sadece emeği maaşım kiraya gidiyor. Tamam mı? Madem söylediniz, gerçekler bu. Şu anki ekonominin rezilliği, perişanlığı. Vay efendim Almanya'dan daha üstünüz. Neren üstün? Neren üstün?
dört bin sekiz yüz lira alıyorum dedin abi.
Ben sana veriyorum. Sen geç.
Yok abi ben geçinemem <laughs> diyorum zaten.
Geçinemiyorsun değil mi?
Ben geçinemem dört bin sekiz yüz lira.
Sadece kiradır. Benim sadece bir kira parasıdır. Doğru mu?
dört bin sekiz yüz lirayla imkansız abi.
Bak ben AK Partiliyim. Ben AK Parti'ye üyeydim da şimdi vermem.
Neden abi?
Vermem.
Fikirlerini ne değiştirdi?
Ve her bak şimdi ben şu an şu an AK Parti bana var ya artık böyle değil ki ne verirse ben ne güvenirim ne de oy veririm. Bak beş senedir AK Partiliyim.
Güvenini neyi kaybettirdi seni?
Her şey kaybetti. Bak her şey kaybetti. Kardeşim çarşıya ya Allah aşkına bir markete git.
Gidiyoruz abi. Görüyoruz. Biz de görüyoruz.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Asgari ücrete çalışan dört nüfuslu beş nüfuslu bir aile git hal hatırını sor. Ne yapıyor? Nasıl geçiniyor?
Nasıl geçinilir abi? dört bin sekiz yüz lira ben alıyorum dedin. Şapkadan tav- tavşan çıkartıyorsun aslında.
Verdim sana. Ha verdim sana.
Bana verme abi, ben yapamam. Ben sana açık net söylüyorum.
Yapamazsın değil mi? Bak ben de ne söylüyorum? Ben hiç kimseyle korkum yok. Çekince yok. Ben partili değilim, kolici değilim, makarnacı değilim, rüşvetçi de değilim. Ben gerçek bir vatandaşıyım.
Röportaja başlarken dedin ki gerçeklerimi konuşalım yalanlarımı dedin.
Konuştum, gerçekler budur.
Evet. Yalanlar neydi abi peki?
Ekonomi sıfır. Vallahi hükümetimiz ağzını açıyor, yalan sonuna kadar yalan. Yalan hükümeti. Doğru mu? Ya ben AK Partiliyim ama yalan, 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 yalan.
Neler geliyor size yalan? Hangi söyledikleri yalan?
Kardeşim inanacak bir şey yok. Akşam bir şey söylüyor, sabah o değişiyor. Doğru mu? Siyaset bu değil. Ankara'da oturup da yönetmek öyle kolay bir iş değil. Madem ki milletin oyunu alıyorsun, millete sahip çık. Hakkını hukukunu ara.
Nasıl düzelecek peki abi bu durumlar sence?
Ben mi? AK Parti bu şeydeyken hayata düzelmez.
Hayatta düzen. Peki AK Partiliyim dediğin için soruyorum.
Düzelmez. De, AK Parti beş senelik AK Partiliyim.
Şunu da sormak istiyorum. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdın?
Buyurun. Asla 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 zıtına muhalif partilere veririm ben.
O kadar mı abi artık bıktın?
Emin o nefret. Kardeşim ben AK Parti beş senelik AK Parti. Şimdi seçim olsa AK Parti'ye muhalefet kimse ben ona oy veririm.
Neden muhalefete oy verirsin abi? Tam zıttına dediğin gibi.
Buraya kadar geldi. Buraya kadar geldi. Buraya kadar geldi artık. Tamam mı?
Peki abim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size.
Çok sağ olun.
Şimdi halkın net böyle partici parti arkana alıp da konuşmak o iyi değil. Tamam mı?
Konuşanlara söylemek lazım abi.
Onlar devletin bütçesinden para alıyorlar. O kanallar bütçeden para alıyor. Efendim ekonomi şudur budur, işte idare şudur budur. Hepsi yalan. E ben de devletin kasasından para alırsam vallahi ben derim hükümet uuu aya çıkıyoruz. Doğru mu? Yazık günah. Haram olsun. O vergimiz haram olsun.
Ki bir eski AK Partili olarak söylüyorum.
Haram olsun. Ben eski bir AK Partiliyim. Oyuma yazık. Çok pişman oldum. Fakir fukara Hakkı var, hakkı, yetim hakkı var, kul hakkı var. Sadece efendim öyle olmaz. Kul hakkı var, yarın ölüm var. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Size de sorayım abi.
Şimdi ben diyor AK Parti'ye verdim filan fıstık şu. Ya verdin ama AK Parti de olsa diğeri de olsa dünyada bugün bir kriz var.
Dünyada bir kriz var, doğru, haklısınız.
Doğru. Ha, diyeceksin ki şöyle diyor.
Ama dünyadaki enflasyon oranlarından da haberimiz var.
Ha, oraya gelecektim. Şimdi diyelim Avrupa'da, Almanya, İngiltere, Fransa'da yüzde beşse bizde yüzde iki yüz. Doğru.
Yani resmi rakam olarak söyleyeceksem yetmiş sekiz, gayri resmileri yüzde yüz elli altılar, yüzde altmışlar, yüzde yüz altmışlardan.
Eyvallah. Ha, ha, yani bizde biraz yüksek.
Ama biz resmiden konuşalım.
Ha, resmi şimdi net bilemeyiz onu devlet bilebilir.
TÜİK açıkladı yetmiş sekiz olarak.
Bizdeki ne? Bizde kişisel zamlar var. Bugün mantıklı düşünelim. Bugün üreticiden tüketiciye gelen mal niye bizde marketlerde, pazarda niye pahalı? Bunu düşünelim.
Nedir mesela abi? Tüke, hani dedin ki şahsi zamlar var.
Mesela benim bir vatan... Şimdi bak ben altmış beş yaşında bir insanım. Ben şöyle düşünüyorum. Tekelcilik var. Yani şöyle. Bugün eğer ki üreticiden çıkan bir mal adam gidip dereye oraya buraya döküyorsa bunu bir, burada bir soru işareti var. Öbür tarafta bakıyorsun adam orada diyor ben diyor üç liraya satamıyorum malım. Burada markette on beş lira yirmi lira. Bunu domates diye efendim.
Esnaf mı suçlu diyorsun? Esnaf mı suçlu?
Bak şimdi yeğenim biraz da vicdanı olay olması lazım. Doğru mu? Şimdi devlet her
Esnaf da değilmiş abi suçlu olan. Biliyorsun ki fetva verildi, açıklaması da yapıldı.
Ha, şimdi ha.
Suçun nereye atıldığını da gördük.
Ha, ha, değil mi? Bir de şu açıdan bakalım. Şimdi bak diyoruz ki bir ay içinde mazot, benzin. Ama bak burası çok önemli. Doğru mu? on lira, sekiz lira, on lira ucuzladı bir ay içinde.
Mazot benzin nedir abi?
Doğru mu?
sekiz on lira mı?
sekiz lira, on lira ucuzladı.
Yok abi, nerede ucuzladı?
Kaç para mazot şimdi?
yirmi beş lira.
Kaç paraydı? Yani,
yirmi yedi yirmi sekiz.
Burada bir oyun.
yirmi yedi yirmi sekiz yirmi beş lira.
yirmi dört liraya falan. Neyse. Heh.
sekiz on lira ucuzlamadı.
Ucuzluk var mı? beş lira, altı lira ucuzluk.
Var da seçim yaklaştı diye var.
Abi hala pahalı.
Seçim yaklaştı
Ya
<laughs>
diye var.
mantık olarak öyle.
Biz niye hiç yedi liradan olanı düşünmeyip de yirmi sekiz liradan olup da işte ucuzluk diyebiliyoruz?
otuz beş de olabilir. Yani, yani şimdi ne yapmak lazım?
Seçim geldiği için.
Takipçilik çok önemli.
Bunu da biz mi yapacağız vatandaş olarak?
Yok, orada devlete geliyorum. Bu benim sorunum değil. Bunun mahallesi var, belediyesi var. Doğru mu? Ben mesela örnek veriyorum. Geçen gün isim vermiyorum. Bir markete gittim. Markette dikkat ediyorum bir vatandaş olarak. Mesela peynir alacağım, zeytin alacağım. Bakıyorum etiketteki fiyat ayrı, kasaya geliyorum fişteki fiyat ayrı.
Onu artık yapamıyorlar be abi.
Yapıyorlar.
Yapıyorlar abi,
Etiketle
Yap,
yapıyorlar.
şey artık bir olmak zorunda ya.
daha bir hafta.
Yapıyorlar abi, yapıyorlar.
Peki
Yapıyorlar mı?
Yapıyorlar.
yapıyorlar. Ne yapmak lazım burada?
Bunun önüne geçemiyorlar.
Burada hayır geçilir. Sen kardeşim takipçi.
Niye yapmıyorlar abi o zaman?
Hayır şimdi şöyle. Şimdi kasadaki sen kasa yazar fişlerini takip ediyor musun?
Evet.
Efendime söyleyeyim vitrindeki malın fişini takip ediyor. E sen çıkacak piyasa. Bu niye böyle diyecek? Demiyorlar.
İşte bunu e,
Sorun kimde abi?
Ha, sorun.
okuması yazması olmayan insanlar nasıl yapsın abi? Bunu söyle.
Nasıl?
Okuması yazması olmayan insanlar nasıl yapsın mesela?
Ya şimdi oraya gelmiyorum. Ben de genel olarak konuşuyorum.
Yo, misal diyorum.
O da farklı bir şey.
Misal diyorum.
O olay farklı. Biz pahalılığı konuşuyoruz. Yani dört tane beş tane el değiştiriyor. Doğru mu yeğenim? Mesela komisyona o halden benim çarşambalı bacanağım var. Anlatıyor. Ben diyor çarşambada komisyona giriyor. Buradan gelip komisyon dediğin hal girdisi çıktısı. Oraya gidiyor. Oradan geliyor İstanbul'a hale geliyor. Orada komisyona.
Hale gelene kadar neler oluyor?
Ha neler oluyor? Bir de orası var dediğin gibi. Oradan geliyor.
Yolu, benzini, Mazotu, köprüsü diyene kadar.
Bunun takipçi biz değiliz. Baştakiler sıkı takip lazım. Demek istedim bu. Bu hayat pahalılığının önüne geçilmez yoksa. E, elli sene önce de vardı. Bak ben elli sene önceyi yaşadım biliyorum. Yamalı geziyorduk, yırtık geziyorduk, huzur vardı. Her şey pahalıydı ama bak bu yaşıma geldim ben böyle pahalılık görmedim.
elli seneden öncesini hani elli seneyi bilirim dediniz.
altmış beşi de anlatayım sana. altmış üçü de anlatayım.
Yok yok elli sene dediğiniz için diyorum ben size.
Kuyrukların olduğu zaman.
elli seneden daha mı kötü şu andaki durum?
Aynen öyle. elli sene öncesinden şimdiki durum daha kötü.
Nasıl düzelecek peki abi bu durum? Nasıl düzelir? Size de gelip size de soralım.
Yani şimdi, şimdi birisiyle konuşayım. Bunun içinde bak şimdi bunun içinde muhalefet olan var değil mi? Arkadaşa da az evvel muhalefet olur. Saygı duyarım, o da olacak. Ama muhalefet olduğun gibi gerçek.
Atmazlar içeriye, gel gel.
İyi şeyler yok mu? Var.
O zaman korkma, gel.
Kabul ediyoruz. Bu memlekette iyi şeyler de oluyor. Olmuyor değil. Dürüst konuşmak lazım.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana?
Şikayetimiz ne biliyor musun? Halk olarak bizim şikayetimiz aldığımız parayla şöyle insan gibi demiyorum. Yani geçinebilmek.
Zor mu oldu geçinmek?
Zor, zor oldu be yeğenim. Ben bugün emekliyim, çalışıyorum. Bak altmış beş yaşındayım, çalışıyorum. Emekli maaşı alıyorum. Geçinemiyorum. Üç kişiyiz. Bir de kızım var yanımda, üç kişi. Geçinemiyorum. on bin lira yetmiyor.
Peki abi bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Vallahi o anda şimdi bunu düşünmek lazım. Şu anda net bir cevap veremiyorum. Niye, niye, niye?
Kafalar karışık mı o yüzden mi?
Ha, kafa oraya gelelim. Kafalar karışık. Niye? Adam altılı masa var.
Neden abi?
Bir vatandaş olarak düşünüyorum. Ya diyorum bu altılı masa toplandı ama bir insan olarak, bak parti olarak değil. Yani görüş olarak, insani olarak. Ulan diyorum bu altı kafanın hiçbiri birbirine tutmuyor. Doğru mu? Doğru.
Fikir ayrılıkları daha iyi değil midir aslında ya?
Var. İyidir de bunlar yarın bir gün altı, altılı masa iktidar olduğu zaman uyuşacak mı zannediyorsun?
Denemeden bilemeyiz, görmeden de bilemeyiz bir şeyi.
Hep denedik. Bak yıllardır, elli senedir.
E isimler değişti ama.
Milli cepheler oldu.
Yılda bir kere değişmesi lazım bence.
Efendim bir ara koalisyonlar oldu.
Ama isimler farklı <laughs> baktığımız zaman.
Yani farklı, mevsimler farklı. Eyvallah. Olmuyor.
E kimse kimseye de benzemez aslında baktığımız zaman.
Ol, olmuyor. Bak şimdi mantıklı düşüneceğim. Koalisyonlar bir şey getirmez. Bu memlekete hep ziyan getirir. Yani diyeceksin ki bana tek iktidar var, onu getirdi. Doğru, o da doğru. Yani olaylar karışık. Allah yardım.
Bizim bir, birazcık sakal bıyık misaline mi döndü diyorsun?
Aynen öyle. Aynen öyle yeğenim. Allah hayırlısını etsin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Diyecek bir şey.